Selamun aleyküm. Üstümde kocaman bir şey var çünkü bol. Ben bol giyinmeyi seviyorum ya.
Evet doğru.
Bugünkü konumuz nedir?
Salon önce
Evet, durduk yere böyle bir video çektim ama kendim attım. Bu videoyu montajlamıyorum çünkü aşırı derecede yoruluyorum.
ona elimden alana
Zaten YouTube kanalıma hazırlayabilme sebebim de o. Aşırı derecede yoruluyorum. Artık parmaklarım ağrıdı.
Hayır, bitmiyor. Bu gece kardeşimin abini dövebileceğini kanıtlayacağız.
Ve eğer 5 like bile gelirse parmaklarımı göstereceğim.
Sadece abinin güçlü olabilirsin ama kağıt kesip seni ringde atmayabiliriz.
Tamam bakın. Herkesin parmağı aynı diye düşünüyorsunuz ama benim parmaklarım aşırı derecede kötü.
Dövüş salonunu alır. Kaybetmeyeceğiz ki.
Onu videoya eğer sadece 5 like istiyorum ya. Bu çok bir şey değil yani. Hemen 2 dakikada yaparız belki. Bence.
Bunu yenebilirsin.
Tamam. Ne diyeceğim? Ay bu çok rahatmış ya. Tamam, ne diyeceğim?
Güçsüzün de güçlü bir anı vardır. Bana öğrettiklerini hatırla.
Bugünkü konumuz internetten edindiğim, kendisi kafayı sıyırmış. Ön tarafta gerizekalının önde gideni birinden bahsedeceğiz. Kim biliyor musun? Belki adını vermeyeceğim. Çünkü benim YouTube kanalıma da olmasına yer yok yani. Hak etmiyor. Sadece adını, onun hakkında bir video çekiyorum ki görsün ve salaklığından utansın.
Dur. Bu repliği daha önce duymuş muydun?
Arkadaşı benim deli olduğumu düşünüyormuş. İkiniz de deli olduğunuz için benim deli olduğumu düşünüyorsunuz.
Ben bu tavrını çok beğendim.
Yorumları okuduktan sonra gülme krizine girdim.
Bu bir tuzak.
Aşırı gülme krizine girdim. Annem ve babam şu anda uyuyor. Ben gene de yani kendimi tutamadım. Tutmaya çalıştım. Ama yorumlar o kadar komikti ki ben kendimi tutamadım. Çok komik çünkü. Kendileri deli zaten. Beni deli zannediyorlar. Gayet normal ve doğal bir şey.
Oyuna soktan
Çünkü onlar deli olup da beni deli zannetmeleri gayet normal yani. Ben niye böyle oturdum ki? Dizlerim acıyor.
Yemek acı çekmek için
Aramızı ben kesinlikle açmadım.
şimdi
Onu gerçekten çok seviyordum. Ona ben gösterdiğim sevgide asla yalan söylemedim. Her gün onu düşünüyordum. Her akşam, her sabah, her öğlen, her kahvaltı, her öğlen yemeği, hep o yani. Hatta onun için bir video hazırlıyordum. Ama her zaman şöyleydim. Hayır, bu video çok kötü, aşırı olmaz. Ona daha uygun bir video olması gerekiyor. Daha da güzel bir video olması gerekiyor. Onu falan konuşuyordum sürekli.
Ve ben bu sevgimin hiçbir zaman karşılığını almadım. Ben aslında karşılığım için, sevgi karşılığım için de yapmıyordum bunların hepsini. Sadece onu sevdiğim, onu arkadaşım olarak, onu çok sevdiğim bir arkadaşım olarak gördüğüm için.
Bana öğrettiğini unutma.
Şimdiye kadar, bu zamana kadar zaten bir sürü internet arkadaş edindim ama hiçbirine o kız kadar sevmedim.
Kazanamazsan başka yol.
Yani o kız sanki benim sınıftan arkadaşım, kardeşimmiş gibi gördüm onu. Ama aramızı kesinlikle ben açmadım. Kesin o hepsi onun suçu.
Gördün mü kardeşler daima kaybetmez.
Yorumuma yazmış, altına arkadaşı yazmış ki ıy.
Ne yapıyor bu?
Ona cevabını yazdığım gibi bir daha beni dinler misin? Sizin gibi boklarla uğraşacak olsaydım temizlikçi olurdum zaten. Onu sana demiştim ve bir daha diyorum.
Buna inanamıyorum.
Gördün.
Şanlar Officer'sı geri döndü.
Ama arkadaşlığımı hiçbir şekilde ben bozmadım. Ben onun şeyine girdiğim zaman benim edit yapamadığımı görüyor. Hatta bir tane video çekmiş, belki görmüşsünüzdür. Onu takip ediyorsunuzdur. Görmüşsünüzdür. Ben asla öyle bir şey yapmadım. Ben onun arkadaşı olduğumdan beri ne olduysa artık nasıl videolar çekiyor görüyorsunuz. Sürekli benim çekemediğim editleri çekiyor.
Beni hayata döndürdüğün için teşekkür ederim.
Ondan sonra istek bir sürü edit çekiyor.
Kardeşlerin aileyi yenebileceğini kanıtladı.
Ondan sonra eğer kendi yüzüyle gösterdiği bir video olursa eskisinden daha kaliteli, daha da iyi çekiyor.
İçtenlikle elini sıkmak isterim.
Ama ben böyle değilim. Ben bir iki üç tane edit çekiyorum. Zaten yaptığım benim bir edit bile değil. Gördüğünüz gibi. Kendi tasarladığım Barbie'leri, fotoğraflarını çekip hepsini birleştirip bir video haline getiriyorum. Bu da edit diyor. Ben JavaScript yüklemiyorum. Çünkü ben bir bilgisayar kullanıyorum. Ve aşırı derecede zor. Ve evin en çok internet yeni de ben oluyorum. Video yüklemesi bir. Ondan sonra videoya altyazı, bazılarını altyazı eklediğimi biliyorsunuz zaten. Videoya altyazı eklemesi, ondan sonra videoya i kartı ekleme, ondan sonra video başı ekleme, on falan falan derken
Disney Channel'da.
benim tabii ki de ben yoruluyorum ve internet aşırı derecede gidiyor. Ya bunu özellikleri ekledikten sonra zaten daha çok yavaş gidiyor, tamam mı? Yani daha çok yavaş, daha çok geç oluyor.
Pazartesi
Bu yüzden evin en çok internet yeri ben oluyorum. Ve o küçücük bir video aslında, yani şu 48 saniyelik bir videoya ne kadar uğraştığımı hepiniz hiçbiriniz bilmiyorsunuz.
Sato
Ya onun editini, onun yazı tipini, onun nasıl bir şey olacağını, ne yazacağımı o kadar çok kafamda kurcalıyorum ki artık beynim yoruluyor. Bu yüzden YouTube kanalıma ilk başta kardeşime verdim. Ama onun sahip çıkamadığını görünce yani
Bizlere yine
şey yapamadığını görünce yani o da çekemiyordu. Çünkü o da yoruluyordu. Ondan sonra ben de onun daha fazla yorulmasını istemedim ve kendim YouTube kanalıma geçtim genelde.
Büyük Selim maceraları pazartesiden perşembeye
Bir ay boyunca demiştim. Bugün 29 Temmuz bu arada. Doğum günüm geçti.
Orijinal
Benim doğum günüm 13 Temmuz bu arada. Onu söyleyeyim.
dans demek,
<sighs> Bu arada o kıza geçecek olursak ben o kızı
yani aradığın her
kilosundan, güzelliğinden, saçından, tipinden hiç alakadar bile etmiyordum.
şey de demek.
Onu ben kardeşim gibi seviyordum. Kuzenim gibi, en sevdiğim kuzenim gibi, en sevdiğim kardeşim gibi seviyordum o kızı.
Her cuma 16.45'te
Ve o yaptıklarımın ve o şeyi yaptıklarımın hiçbirini ben ona şey yapayım diye değil, karşılık alayım diye değil. Onu ben gerçekten sevdiğim için yapmıştım. Ki ona karşı sevgim bitti. Çünkü o dediğim gibi onun ben hayatıma girdikten sonra edit çekemiyorum dedikten sonra ne bileyim editler çekmeye başladı.
Poz veren yemek evinde
Gözümün içine sokmaya başladı. Ondan sonra nasıl edit çekilir onu gösterdi. Ben Mobizen yükledim ama şimdi sildim. Zaten bütün oyunları sildim. Çünkü çok yer kaplıyorlardı ve
Yıkarım bilirsin. Peros Kobra'nın yıkamada tertemiz yapar.
edit çekemiyordum. Anladınız mı yani? Aslında hepsi onun suçu. Benim değil.
Peros'um bilirsin.
Arkadaşına gelecek olursak da 11 yıllık arkadaşıymış.
Sarı güç her yüzeyden
Bu beni ilgilendirmiyor.
Asperox sarı güç. 5 saniyede her Asperox
Ne yapabilirim? Senin 11 yıllık arkadaşın varsa bu durum beni ilgilendirmiyor. Diyorduk onu kandıramazsın.
Her şey
Vallahi öyle bir kandırırım ki ruhum bile duymaz. Sonra demiş ki lan hani kandırıyordun lan demiş.
maksimum hijyen için portakallıyla vedalaşın.
Ben gerekmediği zaman kandırmam ama.
Selpak kağıt havluya yer açın.
Söyleyeyim.
Türkiye'nin en emicisi Selpak kağıt havlu.
Gerekmediği zaman derken yani bana bir yanlış yapmazsan.
Sen 5 saniye temizliyorsan ben de
Yoksa öyle hiçbir şey yaparım ki ortalık yer yerinden oynar.
Motosiklet çantadan otomobil motoruna yağ kirve
Belki şimdi hepiniz abonelikten çıktınız, umurumda bile değil.
5 saniyede her
YouTube kanalımı kapatırım en fazla. Çok abonem yok zaten. 21 abone var sadece.
Anne koş diyenler. Mümkünatı yok ki. Kendinden
Evet, videomuzun sonuna geldik. Video 5 like atarsanız parmaklarımı göstereceğim. Aşırı kötüler. Ama ben gene size göstereceğim çünkü siz benim her şeyimsiniz.
çocuklarımıza
Hatta şu an izlediğim televizyon bile olabilirsin yani. Evin her yerinde şu an siz varsınız. Neyse, 5 like gelirse parmaklarımı göstereceğim.
Asperox sarı güç her yüzeyden
Ondan sonra eğer ondan daha fazla olursa gerçek yüzümü
ben
Ondan sonracığıma
Heyecan dolu anlar.
video isteklerinizi, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, zil tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve like atmayı ondan sonra unutmayın.
Muhteşem manzaralar.
Unutursan seni tek tek lime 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 böyle kemiğin bile kalmayacak şekilde doğru, etin bile kalmayacak şekilde doğrarım. Hepinizi çok seviyorum.
Şimdi tüm Molfix'lerin üretiminde
Zaten hepinizin yeri bende ayrı.
ışıkla dezenfekte ediliyor. Üstelik koruyucu ambalajların
O salak kızın yüzüne sıçıyorum ve videoyu kapatıyorum.
Hane araştırmasına göre.